Sırf bu videoyu hazırlamak için 2 haftadır masaüstümü temizlemiyorum. Acıma artık son vermek için bence hemen başlayalım. Finder'ı kutudan çıktığı gibi kullandığımızda ortalıkta salkım saçak birçok şey görüyoruz. Dahası bunları kullanmıyorsanız Finder'ı her açtığınızda sürekli gözünüzle tarayarak vakit kaybediyorsunuz. Onun için önce kenar çubuğumuzu fonksiyonel hale getirelim. Finder'ın tercihler menüsüne gittiğimizde genel bölümünde her şeyin açık olduğunu göreceksiniz. Bunlar masa üstüne gittiğimizde neyi görüp neyi göremeyeceğimizi belirliyor. Ben sadece harici diskime düzenli olarak erişme ihtiyacı duyduğumdan buradaki diğer tüm işaretlemeleri kaldırıyorum. Yeni Finder pencereleri şunu göstersin adımına da indirilenler olarak seçiyorum. Bu sayede Dock'ta ekstradan bir indirilenler klasörünü tutmama gerek kalmıyor. Çünkü Finder'ı ilk açışımda zaten indirilenler klasörüyle burun buruna geliyor. Etiketler alanına geldiğimizde ise bugüne kadar birkaç fotoğrafçı arkadaşım dışında bunları aktif kullananı görmedim. Kullanmıyorsanız hepsini silebilirsiniz. Kullanıyorsanız da burayı düzenleyerek Finder'ı açtığınızda daha temiz bir görüntü yakalayabilirsiniz. Kenar çubuğu bir başka sihirli noktamız. Buradan Finder'ın kenar çubuğunda nelerin görünüp nelerin görünmeyeceğini seçebilirsiniz. Örneğin ben son kullanılanlar, belgeler, filmler, müzik ve resmi hiç kullanmadığım için bunların işaretini kaldırarak anksiyetemi azaltmaya başlıyorum. iCloud sekmesinde ise sadece iCloud Drive'ı aktif ediyorum ve paylaşılanların işaretini kaldırıyorum. Konumlar ve etiketler için de aynı acımasız tavırla olaya girişip sabit diskler, CD'ler, DVD'ler ve iOS aygıtları, bulut saklama alanı, Bonjour bilgisayarları, bağlı sunucular ve son kullanılan etiketleri kaldırıyorum. Sonraki aşamaya geçmeden önce ufak bir ipucu, Finder'da elinizde kalan klasörlerin hangi sırayla görüneceğine kendiniz karar verebilirsiniz. Örneğin indirilenler sizin için daha önemliyse yukarı alabilir veya uygulamalar nadiren uğradığınız köhne bir klasörse aşağılara ittirebilirsiniz. Çok sık kullandığınız bir dosya veya dizine Finder'dan kolayca ulaşmak istiyorsanız favorilerin yanı sıra kullanabileceğiniz bir şey daha var. Bu görüntüleme seçeneklerinin yanı aslında bir dosya ve dizin kütüphanesi olarak kullanılabiliyor. Buraya bir şeyler tutturmak için klavyenizden Command tuşuna basılı tutarken istediğiniz dosyayı sürüklemeniz yeterli. Daha çok tam ekran uygulamalarla çalışıyorsanız ve bir klasörün içeriğine ulaşmak için ık zık masa üstüne dönmek istemiyorsanız istediğiniz klasörleri dock'a tutturabilirsiniz. Bir klasörü dock'a eklemek için tut sürükle mantığıyla dock'un sağ köşesine bırakabilirsiniz. Hemen basit bir kullanım örneğimi de göstermek istiyorum. Örneğin ben buraya harici diskimi bırakıyorum ve ardından sağ tıklayıp içeriği görüntüle seçeneğini ızgara olarak seçiyorum. Böyle yaptığınızda tıpkı bir Finder penceresinin içindeymişsiniz gibi istediğiniz lokasyona nokta atışıyla ulaşabiliyorsunuz. Mesela bir videonun kapak görseline hemen ulaşmam gerekiyorsa buradan ilgili klasörüme geçip Finder'a elimi bile sürmeden dosyayı doğrudan kullanabiliyorum. Ya da bir klasörün kendini açmak istiyorsam buradan hedef dizine gittikten sonra Finder'da aça tıklayarak klasöre hızlıca erişebiliyorum.
Finder'da navigasyonu kolaylaştırmak için görüntüden yol çubuğunu gösteri aktif hale getiriyorum. Bu sayede üst dizinlere tek tıklamayla geri dönebiliyor veya dosya taşıyabiliyorum. Görüntü menüsünden aktif ettiğim ve aktif etmenizi önerebileceğim bir diğer şey de durum çubuğu. Windows'tan alışkın olduğumuz bu vatandaş bize klasörde kaç dosya olduğunu ve boş alanı bir bakışta sunuyor. Finder'ın arama yaptığınızda bulunduğunuz klasör yerine tüm diski taramaya kalkması gibi bir huyu var. Bazı uç senaryolarda belki faydalı olabilir ama çoğunlukla arama butonunu kullandığımda tüm disk yerine o klasördeki sonuçları görmek istiyorum. Siz de aynısını düşünüyorsanız arama dizinizi değiştirmek için Finder'ı açtıktan sonra tercihlere girip buradan ileri düzeye geç. Arama yaparken bölümündeki değeri o anki klasörü ara olarak değiştirdiğinizde Finder artık aramaları sadece bulunduğunuz klasörde yapacaktır. Sonraki özelliğimiz öyle büyük bir sürpriz yumurta değil ama hala keşfetmeyenlerin olduğunu bildiğimden hızlıca bahsetmekte fayda var. Finder'da herhangi bir dosyayı açmanıza gerek kalmadan sadece boşluk tuşuyla canlı ön izlemesini görebilirsiniz. Bu şekilde dokümanları, PDF'leri, görselleri, ses ve video dosyalarını, hatta Photoshop'un PSD dosyalarının içeriğini bile açmadan hızlıca dikizleyebilirsiniz. Masaüstünüz ceset gömmek için en ideal yer gibi duruyorsa belge grupları sayesinde kriminal masaüstünüzden kurtulabilirsiniz. Hem bu sayede aradığınız dosyalara da zahmetsizce erişebileceksiniz. Belge gruplarını kullanmak için masa üstündeyken sağ tıklayıp belge gruplarını kullana tıklamanız yeterli. Bunu aktif ettiğinizde Finder otomatik olarak belge ve dokümanları sizin için gruplayacak. Bu şekliyle taş atmadan masaüstünüzü pırıl pırıl tutabilir ve aradığınızı elinizle koymuş gibi bulabilirsiniz. Çoğumuz dosyalarımızı organize ederken veya Finder'la uğraşırken birkaç tane ayrı Finder penceresi açıyoruz. Böyle yaptığımızda ise hem ekranda fazladan yer parselliyoruz hem de hangisi elmaydı, hangisi armuttu kafamız karışmaya başlıyor. Bunun yerine tıpkı Chrome veya Safari'deki gibi Finder'ı sekmelerle de kullanabiliriz. Mesela Finder açıkken Command T'ye bastığınızda aynı pencerenin içinde yeni bir Finder sekmesi açabilirsiniz. Ya da Command W ile bir sekmeyi kolayca kapatabilirsiniz. Yine aynı şekilde diyelim ki bir dosyayı alıp bir klasörden farklı birine taşımak istiyorsunuz. Sürükle bırak veya kopyala yapıştır yaparak kolayca dosyaları taşıyabilirsiniz. Bu şekilde pencereler yerine sekmelerle çalışmaya başladığınızda etrafa Halil İbrahim sofrası gibi yayılan Finder pencerelerinden kurtulmak bence hem zaman kazandırıyor hem de işleri kolaylaştırıyor. Klasörleri liste şeklinde görüntülüyorsanız gözlerinizi yakmadan da ikonları kolayca görebilirsiniz. Bunun için liste şeklinde bir Finder penceresi açıkken görüntü sekmesinden görüntü seçeneklerini göster menüsüne girin. Daha sonra şuradaki büyük ikona tıklayın. Bunu yaptığınızda liste görünümündeyken gözlerinizi fal taşı gibi açmanıza gerek kalmadan da her şeyi dünya gözüyle rahat rahat görebileceksiniz.
Finder'ın sizi el alemin converter'ına muhtaç etmeyen çok efendi bir özelliği var. Çoğu kişi henüz keşfetmese de Finder bir görüntüyü kolayca farklı bir dosya formatına dönüştürme, büyütme ve küçültme şansı tanıyor. Bir görüntü dosyasının üstüne sağ tıklayıp hızlı eylemlere girdiğimizde burada görüntüyü dönüştür seçeneği görüyoruz. Tıkladığımızda ise açılan pencereden görselin biçimini veya boyutunu kolayca değiştirerek çıktı alabiliyoruz. Bu kısa yol biraz üst ligde top koşturanların işine yarayacaktır. Bir Finder klasöründeyken Command Shift G kısa yol tuşuna basarak o anki klasörün dizin yolunu kolayca bulabilirsiniz. Ayrıca gitmek istediğiniz bir yerin tam dizin yolunu yazarak doğrudan istediğiniz dizine uçabilirsiniz. Özellikle internette böyle o nasıl yapılır, bu nasıl yapılır videolarından değişik değişik dizinlere gitmeniz istendiğinde bu kısa yoldan epey hayır göreceksinizdir. Başta sürekli müzik veya ses dosyalarıyla haşır neşir olanlar olmak üzere bu ipucu herkes için can simidi olacak. Bir ses veya müzik dosyası indirdiğimde normalde varsayılan olarak Finder bunu müzik uygulamasıyla açıyor. Ben müziklerim için Spotify'ı kullanıyorum ama bu dosyaları müzik uygulamasıyla açtığında hemen gidip müzik kütüphanesine dosyayı ekliyor. Haliyle sonradan ortalığı düzenlemek gerekiyor. Bunlarla hiç uğraşmamak için varsayılan uygulama seçiminizi Finder üzerinden hemen güncelleyebilirsiniz. Farklı bir uygulamayla açılmasını istediğiniz dosyaya sağ tıkladıktan sonra bilgi ver ekranına girip şununla aç bölümünden o dosyayı hangi uygulamayla açmak istediğinizi seçebilirsiniz. Seçiminizi yaptıktan sonra tümünü değiştire tıklarsanız bu değişikliğin aynı dosya türlerinde sürekli geçerli olmasını da sağlayabilirsiniz. 2 hafta sonra tüm masaüstü artıklarımdan kurtulup acıma son verdiğimiz için artık ben de hayatıma huzurla devam edebilirim. Daha fazla ipucuyla sen de huzura kavuşmak için hemen ekrandaki oynatma listesine göz atabilirsin.